Evet, e, selamünaleyküm dostlar. E, bir Legend Online Reborn videosuyla daha karşınızdayım. E, umarım sesim e, veyahut da müziğin sesi güzel geliyordur. Çünkü iki üç gündür video çekmeyince biraz unuttuk diyelim. Şimdi dostlar, e, hiç uzatmadan videoya gireceğim. Fakat önce bir, birkaç gündür video gelmiyordu. Sebebini açıklamak istiyorum. E, bir iki sebebi var arkadaşlar. Şu an bile hatta arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Hani e, mahallede çalışma var. E, şu an hani tabii şu an çalışma yok. Geç saatte çekiyorum ama şöyle söyleyeyim. Mahallede çalışma var dostlar. E, onun için gün içinde çekemiyorum. Haricinde e, ben de hepiniz gibi e, hani hepinizin bir herkesin bir geçim durumu var. Ben de üniversite mezunu oldum. E, olduğum için daha yeni yeni şekilde iş güç arıyorum kendi kendime. İşte bir şeyler bulmaya odaklanmaya çalışıyorum. Hani aile içi olsun, şu olsun, bu olsun. Sonuçta kaç yaşında adam evde durunca sıkıntı çıkıyor. Neyse. Özel hayatıma sizi sıkmak istemiyorum dostlar. Ee, güzel bir videonun konusu güzel olacak inşallah. Ee, dostlar sizler sayesinde geliştik. Hatta bakayım şöyle bir sıkıntı olmadan gösterebilecek miyim? Arkadan gelen seslerden dolayı kusura bakmayın dostlar bu arada. Yani bir açık bir ortam diyelim çektiğim yer şu an. Ee, hatta durdurayım istiyorsanız o bitince başlayayım. Sanırım geçti, bilmiyorum. Yani umarım rahatsız olmuyorsunuz. Kusuruma bakmayın. Gerçekten çok çok özür diliyorum sizlerden. Şimdi e, gördüğünüz üzere kanalımız Allah'a şükür iki yüz elli aboneye yaklaştı. E, video sayımız da buralarda, izlenmemiz de kat ve kat yükseliyor. Şimdi dostlar bir e, sponsorluk anlaşması yapıldı PlaySell tarafından. E, kendisi D G P'nin alt e, sitelerinden biri diyebiliriz. Yani kendisi güvenilir ve hızlı bir şekilde e, ne denir? E, hızlı bir şekilde destek olan, yani şey olarak temsilciler olarak mesela müşteri hizmetleri olsun, kendisi olsun. Gerçekten hem uyguna, yani elimden geldiğince konuştum, uygun bir şekilde elmasları da indirdik. Şu an G P ile birlikte örnek veriyorum mesela üç bin üç yüz elmas iki yüz kırk T L'nin iki yüz yirmi T L nokta otuz üç kuruşa geliyor. Şöyle söyleyeyim dostlar, hızlı ve öz olsun. Ee, sağ olsunlar bize destek oldular, sponsor oldular. Ee, benim de referans kodumu zaten YouTube'un altında paylaşacağım. Hani şey yok, hani benim koduma indirim falan yok. Herkese, sitede herkese indirim var. İsterseniz kodumu yazarsınız. Yani seven, destekleyen vardır beni belki. Hepsinden Allah razı olsun. Yani eğer destekleyen, seven arkadaş varsa benim kodumu da, hani benim referans kodumla linke tıklayıp gidip oradan e, yaparsa bana destek olmuş olur. E, bana destek olmuş olur. Ben de o şekilde hani bir e, bir ay sonunda artık bir kazançtır, bir komisyondur almaya çalışacağım inşallah. Onlar da size de destek olacağım. Yani benim kendi zaten çıkarıma bir şey olmayacak diyelim. Neyse, hiç uzatmadan ben şunu satın alıyorum. Hemen hesabımızı atıyoruz ve geliyoruz dostlar.
Evet dostlar, kusura bakmayın. Ee, iki dakika gittim geldim. Ee, şey, e, hemen kodu bakalım ne kadar hızlı geliyor diye merak ettim. Koydum. otuz saniye sürmedi, hemen kodum geldi zaten. Şimdi buradan, e, hesaba geçeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan ödeme yerinden G P ile, e, hesaba yükleyip geleceğim. Hemen geliyorum dostlar. Evet dostlar, geldim. Dostlar şimdi şöyle, e, bu arada G P ile alacaksanız, e, hem, e, şu an G P ile çekiliyor mu bakın sonrasında, çünkü G P ve, e, Osais diye geçiyor bunlar. G P daha uygun oluyor fakat, e, her zaman olmayabiliyor. Yani uygun olduğu için. Ona da bakın, öyle alın, sonrasında uğraşmayın derim. E, tekrar paranızı alırsınız ama, e, yani uğraşırsınız. Neyse. <clears throat> Öncelikle sesim için tekrardan özür diliyorum. Biraz, e, zor şey çıkıyor olabilir boğazlarım ağrıdığı için. Dostlar sizden sonra e, hiç girmedim diyemem. Girdim. Amfisini atıyorum. Şeytan kristali basıyorum. Az bir şey S G A yükseliyor. Define avı yapıyorum filan filan. Şimdi yetmiş üç tane bundan birikmiş. Açmayalım. Nasıl açmayalım? Abi seri ve öz video olsun istiyorum. kırk K'ya çıkarmak istiyorum ama çıkartabilir miyim bilmiyorum. Şimdi bayağıdır da çekmiyoruz zaten. Özledim video çekmeyi. Bundan sonrasında her gün ya bir ya da iki günde bir kesin video atmaya çalışacağım dostlar. Bu arada çekiliş videosu da, e, bitti sanmayın. Hala bekliyorum. Çekiliş yapacağız. Yani çekilişi açıklayacağım. Merak etmeyin. Dostlar arada videoyu kısa kısa kesiyorum. Umarım arkadaki sesler sizi çok rahatsız etmiyordur. Rahatsız ediyorsa da hani, yani şu an buradan dönüş yapamam, kusura bakmayın. Hani elması çektim, öncesinde sponsorluk, e, reklamını yaptım. Yani bilmiyorum, bu video biraz acemi gibi oldu ama hakkınızı helal edin be dostlar. Yani beni anlayışla karşılayacağını düşünüyorum. Yani hepiniz yani, yani hep yani YouTuber olarak doğmadım veyahut da YouTube'a video çekerek doğmadığım için bunları atlatacağım inşallah. Şimdi şunları toplayalım abi. Takır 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 şöyle. Hediye paketimiz de varmış. Buradan da hop alalım abi. Güzel güzel. Şimdi ruhani hazine kaç tane oldu? yetmiş üç tane mi? Aa, ben daha fazla düşünüyordum. Ha pardon, bunlar buraya geldi değil mi? Hemen şunları alıyorum. Elimden geldiğince daha kaliteli, daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Merak etmeyin. Sizler böyle desteklerini esirgemediğiniz sürece ben de kendimce daha da profesyonelleşeceğim. Şimdi doksan iki oldu. Abi bunu bir açalım mı öncesinde? Şöyle hemen bir açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Bu, bunu açmayalım. Sevmiyorum fazla altın olunca, söylemiştim zaten. <clears throat> Açtık abi. Şunu açalım, zaten bir şey çıkmaz. Canavar fosili atsın en azından, işimize yarar belki. Şöyle hemen bunu buraya attık abi. doksan iki tane bas. Hadi bakalım. yüz tane de diyebilirsin. doksan iki taneden bize kaç tane ruh lambası atacak? Ruh. Bir tane şey mi attı? Güzel. Kıyafet attı. Güzel. Çok güzel.
Evet. Bir tane daha fashion atsaydım be. Ama ümitlendirdi, yeter. O yüz tane V I P paramız olmuş bu arada. Güzel oluyor bunlar için çünkü otuz altı, kırk tane bir tane desen, otuz altı da kırk tane de bir tane desen ne olur abi? Ee, altmış mı olur? Yine yetmiyor ama olsun, biriktireceğiz. Böyle böyle çoğalacak. Şimdi devam. Nerede kaldık? Burada kaldık. Devam. Buradan harcamayı alacağız ama önce harcamadan önce şöyle şuraya gireceğiz abi. Ee, ne yapacağız? Bunun alımı on tane, doğru. Dostlar bugün, bugün şöyle söyleyeyim. Çok değişik bir şekilde harcayacağım. Belki hoşunuza gitmez ama geçen de birkaç arkadaş bunu istemiş. Sırf arkadaş istediği için. Yani ben videoda ne yapıyorum? Sizlerin isteğini gerçekleştiriyorum elimde olduğu kadar. Ama e, <laughs> ama maalesef ki e, satılmış. Yani biraz fake oldu. E, şey neden ona aptal gibi kaldım ama sözümü tuttuğumu gördünüz. Şimdi şöyle ne yapalım o zaman? Ne yapacağız tabii ki öyle bir şeyde. Öyle bir şeyde ne yapacağız? Burada kral tacı atıyor ama kral tacını biz sanırsam çökmüştük. Evet. Merak etmeyin, savaşçıya da video gelecek. Savaşçıyı güzel bir gelişim, güzel bir elmas harcamayla geliştireceğim. Ya bunu da keza yapacağım ama hani bu video biraz hızlı oldu. Neden hızlı oldu? Şeyi de göstermek amacında, hani sponsorumuza gösterelim bundan sonra. Güzel bir hızlı bir şekilde artık onların da desteğiyle, yani siz de sizler de destek atarsanız oradan referans koduyla daha hızlı, daha akıcı videolar gelecek inşallah. Şimdi dostlar şöyle söyleyeyim, buradan alıcı aptal gibi kaldım iki dakikadır ama yani ne alacağım bilemedim. Yani kral tacıyla <clears throat> şöyle kral tacı var mı burada? Etkinliği yok değil mi bana şimdi? Vardır ya. Ruhlanması bu arada yetmiş dokuzda mı kaldın gerçekten? seksen hemen Fenrir'i alacaktım. Kral tacı var tabii ki. Fakat bu hesapta korsan seti var mı? Sanırsam yok. Sanırsam yok. Yani umarım yoktur. Hemen şöyle hızlıca bakabilir miyim? Şöyle hızlıca baksam ben. Ne olur ne olmaz abi. Bak var. Korsan seti var. Başka? Başka? <clears throat> Mesela bu. Orman perisi seti bence yoktur. Orman perisi seti bence yoktur. Hemen şöyle bakalım abi. Orman perisi seti. Hemen yani şu an bu arada şeydekilere bakmıyorum. Yani belki geçtiysem kusuruma bakmayın. Sadece olanlara bakıyorum. Yani varsa buradadır zaten, yoksa zaten yoktur. Hemen şöyle hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Orman perisi ne yazdı orada?
Tamam, orman perisi yok. Doğru muyuz abi? Doğruyuz bu. Okey. O zaman ne yapıyoruz? Kral tacı alıyoruz. Ruhani alabiliyorsak aslında on tane alsaydık ya. Yok mu on tane ruhani? Kasa. Var bir satmıyorlar mı? Ben mi göremiyorum? Ya ben körüm ya da satmıyorlar. Yani çocuksu masumiyet satıyorlarsa galiba bir bug oldu yani diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık. Neyse abi, ne yapıyoruz? Nerede kalmıştık? Şurada bir ufaktan durdurayım arkadaşlar. Arkadaki sesler biraz çoğaldı, sizi rahatsız eder. Dostlar kusuruma bakmayın. Gerçekten bunun için sizden çok özür dilerim ama maalesef arkada yani açık bir alan diyelim. Yani, yani pencerede şudur budur derken çok fazla ses geliyor. O yüzden videoyu durdurup gelmek zorunda kalıyorum. Hep hepiniz hakkınızı helal edin. Şöyle aldım abi, gördünüz. Şimdi şunları da şuradan hemen toplayalım. Hem elmasımız, şey altınımız olsun. Hem de elli levele e, ne denir, büyüme taşlarımız, peri kristallerimiz olsun. Belki bakarsınız dersiniz ki abi veyahut da dostum ya otuz dokuz tamam da bir otuz dokuz çarım var, hatta birkaç tane daha var. Boş ver ya. Kas bunu kırk dokuza, kas elli dokuza. Nasıl derseniz onu yapacağım. Sizler ne isterseniz ona göre video çekiyorum. Şimdi şuradan da alalım ama burada ruhani kasa zaten. Kasa diyorum ama ne? Ruhani hazinesi zaten gelecek. <clears throat> Şimdi ilkten şu yirmi üçü aç abi. İçinden bir tane çıksın, bir Fenrir ünvanını alalım. Bu çarı bugün kırk K yapacağız inşallah. Evet. E, seksen dokuz tane çıkmış. Güzel. Şimdi şuradan e, bunu açalım. Yani peri atmaz da en azından peri kristali, peri parçası atsın. Biriktiririz, ileride peri alırız belki. Ne yapacağımız belli olmaz çünkü bu çara dediğim gibi. <clears throat> Devam devam devam, aç abi. Hı. Baba bundan patlat bana hadi. Kral tacını da patlat. Ne bileyim bir tane de fashion at arada. Yaparsın bence. Fashion atıyor muydu bilmiyorum da atar herhalde de. Bana atmaz. yetmiş tane. yüz tane yapamadıktan sonra ben boşuna almışım ki bunu. Ve yapamadık zaten. Totem de bu. Yapacağız. Yaptık güzel. Yaptık güzel. Çok güzel. Kaç oldu? yüz on tane mi? yüz yirmi tane kral tacı. Şuradan hemen kral tacı takasına girelim. yüze buradan bunu hop alalım abi. on altı milyon altın mı? Gerçekten mi? Güzel. Hemen şuradan değerlendirebilecek şeylerimiz varsa birkaç tane olması lazım. Onları değerlendirelim. Hani çara bir şey yapmayacağız. Sadece değerlendireceğiz. kırk K'yı çıkartırsak müthiş olacak. Videonun sonuna geldi. Videonun amacını gördünüz. Yani şeyi hem çekiliş hakkında konuştum, açıklayacağım ama bugün açıklayamazsam da yarın kesin açıklamaya çalışacağım. Haricinde sponsorumuzu tanıttım. Onun bana yardım ederseniz orada referans kodumu zaten yorumlara bırakacağım. Haricinde tekrardan söylüyorum dostlar, ee, ne denir? Şöyle söyleyeyim. Şeye gelmenizi bekliyorum. Discord sunucumuz hala aktif. Umarım gelirsiniz.
Burada da güzel e, e, bir sohbet dönüyor, muhabbet dönüyor. <clears throat> Hepinizi davet ediyorum, hepinizi bekliyorum diyelim. Şimdi ya kusura bakmayın gerçekten elli kere dedim ama arkadaki seslerden dolayı çok size e, mahcup oluyorum. Şimdi nerede kalmıştık? otuz sekiz K oldu zaten. Şuradan hemen bir ünvanımızı çekelim abi. Ben şu ünvanı çok istiyorum. İki çara da alamadım. İlk defa bu çarı alıyorum şu an. Basıyoruz abi şuradan. O Fenrir ünvanını bize veriyorsun. otuz dokuz K olmadı. Şöyle hemen ben şöyle yapayım dostlar. Sizin karşınızda bir şey göstereceğim yapabilirsem. İp parasını. Dostlar video çok e, duraklatıldı. Kusura bakmayın ama e, arkadaki sesler geçsin. Sonrasında ezan okunuyor. Ona da bir yani durayım dedim. Hatta daha yeni bitti sanırsam. Bitiyor daha doğrusu. Şimdi şunu gösterecektim. Bunu soranlar oluyor. Bunu soranlar oluyor. Hani her oyunda hani otuzluğu nasıl tamamlayacağım dostum ya da kardeşim abi filan tekrar tekrar gösteriyorum ama şöyle bir şey var. Kaç taneye tamamlanıyor diye sordular. Onu kesin bir cevap ben de verememiştim. Şöyle yerine yapınca şu an otuzu kesin alacağım ama şöyle de yapabilirsiniz dostlar. Şunu da ben göstereyim. Bunu çoğu kişi göstermemiştir veyahut da hiç gösteren oldu mu bilmiyorum. Açık dediniz ya abi. Bak şimdi. yirmi K'yı aldık. Devam. Bir yirmi K doğru ruh aldık. Devam. <clears throat> Hop. Bir tane orta madalya meyvesi geç. Devam et. Koyu kristal aldık. Devam et. altmış K aldık. Altın. Şöyle ne aldık? Koyu kristal. Devam. Şimdi videoda gösteriyorum diye olmadı belki diyecektim, oldu. Şimdi dostlar şöyle bir şey var. Bakın gördünüz mü? Öncesinden aldık. Yani şu sonraki mesela şu anda sekiz tane harcayacaktık. Şunu harcamamıza gerek kalmadı. Yani isterseniz bu şekilde harcayıp otuz tane yine cukkalayabilirsiniz. Şimdi ben şuna bakayım iki dakika. otuz altıya bir daha alabilecek miyim? Bir gideyim geleyim hemen. Alabilirsek alayım. Alamazsak çöp olacak ama olsun. Evet dostlar hızlı bir giriş oldu ama ee, en son V I P parası yapıyordun. Şu an neredesin diyebilirsiniz. Ee, şey açıldı. Dünya Boss açıldı. üç çarı da soktum Dünya Boss'ta şu an. Hani yan çarda. Şu an bu çarda yeni, bunu da anlatacağım size zaten. Şöyle hemen savaşalım. Ee, son vuruşu alalım ya. Videonun şerefine aldık şu an. <laughs> Neyse, önemli olan son vuruş değil. Abi V I P parasını belki yarım saattir uğraşıyorum. Yani bakın abartmıyorum. Yarım saattir uğraşıyorum. Kaç kere yani yani anlatamam ya. Kaç kere geldi yani. O kadar fazla geldi ki şansıma. Ve alamadım yani. O da daha çok sinirlendirdi beni. Fakat tekrar deneyeceğim. Ee, videoyu başlatmamın sebebi hem Dünya Boss'u göstermek için de ufaktan da olsa hem de Ömrümde ilk defa şöyle bir şey gördüm dostlar. Şurada otuz, otuz, otuz. üç tane otuzluk vardı. Alamadım, geçtim. Ama gerçekten bakın kaç yıldır şu oyunu oynuyorum. İlk defa gördüm. Dedim acaba alsam ne olur diye çok merak ettim. Bilmiyorum gören eden oldu mu şu ana kadar e, böyle bir şey benim gibi. Eğer varsa yorumlarda belirtip e, beni aydınlatırsa çok sevinirim. Şimdi ben devam ediyorum. O otuz otuzu alacağım abi bu video bitmeden. Çünkü yani alabilecek miyim bilmiyorum otuz altıya. Deneyeceğim. E, hadi bakalım devam. Evet dostlar geldim. E, kafayı yiyeceğim artık. Yani kaç dakika oldu? Pardon yine kestim. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama şöyle başlayacağım, başlayacağım artık. Umarım otuz altıya veriyordur. Yani vermiyorsa ben tam tamına belki yarım saattir kırk dakikadır bunun için uğraşıyorum. Yani size göstermiş olurum. E, canınız sağ olsun ama yani kafayı yemek üzereyim. Neyse. Bas abi. <clears throat> Video o kadar çok bölündü ki anlatamam. Gerçekten anlatamam. Gerçi izliyorsanız zaten anlamışsınızdır. Arada kırptığım, geçiş yaptığım efektler yaptıysam onları da anlarsınız. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. otuzu verirse güzel olur. Bir aksesuar alabiliriz belki. Video bitmeden bir aksesuar da takıp çarı otuz sekiz otuz dokuz K bandına kırk K olmasa da kırk K'ya yaklaştırırız. Aa, tam otuz altıya alınıyormuş bu arada. Tam otuz altıya alınıyormuş. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Güzel. Çok güzel, çok temiz oldu. Hemen şuradan alamıyoruz değil mi? Çünkü şeyimiz kapalı. Bakayım. Evet. Ben şimdi hemen hızlıca gidiyorum abi. otuz, yirmi beşinci kata geliyorum. Hatta size de gösterebilir miyim? Çok zamanınızı alır ama izlemek istersiniz diye beş kat zaten. Hızlıca göstereyim abi. Hemen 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 şöyle. Şöyle yirmi birinci kata geçelim abi. Normalde göstermeyecektim ama bunu da göstereyim. Hem ee, yeraltı labirentinde göstermiş olalım. Şimdi şöyle tık tık. Bu arada Fenrir ünvanı çok güzel durmuyor mu? Bence çok güzel duruyor. Hemen şöyle abicim <clears throat> serisinden. Evet. Bu videoda kaç kere söyledim ama yeni olduğu için söylüyorum. Referans kodu için alta bırakacağım. Discord sunucumuzu alta bırakacağım. Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Ee, çok güzel bir ortamımız var dediğim gibi. Referans kodumu kullanıp, yani referans linkimi daha doğrusu kullanıp bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz sayesinde daha hızlı e, çekilişli, elmas çekilişi olsun, çar çekilişi olsun. Bunlara daha çok hızlı önem vereceğim. Artı videolarıma da artık sizler için daha da hızlı, iki günde bir en kötü bir video ya da bir günde bir video atmaya çalışacağım. Şimdi şöyle abi <clears throat> devam ediyoruz hızlıca. Videonun başından beri arkada gelen sesler diyorum ama tekrardan arkadan gelen sesler için özür dilerim. Ee, kendi sesim de keza öyle, şu an bayağı bir kısık boğazlardan dolayı. Abi hadi. Hadi abi, hadi abi seri. Normalde bunları göstermeyecektim ama şu çarın her şeyini göstermeye çalıştım size. İnciğine cinciğine kadar. Herhalde onuncu videosu oldu. on videoda her şeyi göstermeye çalıştım.
<clears throat> Bu arada dostlar, eğer bu çarı otuz dokuz değil de kırk dokuz yapmamı ya da elli dokuz yapmamı istiyorsanız onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi abi. Kaçıncı kattayım şu an? yirmi üç mü? Abi bari birini birine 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 at ya. Tek atarsın diye umuyorum, o kadar da değil. Bas. Abi heh, aynen şöyle ikisini at ya. Tek atar herhalde yani. Dur bakayım. Tamam, güzel. Güzel güzel. Kaçıncı kattayız? yirmi üçü mü kestik? yirmi üçü kestik. yirmi dörde geçiyoruz. yirmi beşi kesmemize gerek var mı? Yok herhalde ya. Şöyle yirmi dördü kesiyorum. yirmi beşe geldiğimiz zaman zaten kesmemize gerek kalmayacak. O zaman şöyle şundan birine bir ulti sallayalım. Abi ufaktan kestim. Tam ultinin yerinde kestim. Ufaktan arkada ses geldiği için kusuruma bakmayın. Hemen şunları düzeltiyorum abi. Şöyle yirmi beşinci kat zaten temizlenmiş oldu. Hemen şöyle şunu da kestim. Abi kestim, başlattım. Bir dakika hemen geliyorum. Çünkü ses yükselecek gibi. Evet dostlar, tekrardan yine ben geldim. Ee, yani artık demek istemiyorum yani hakkınızı helal edin diye. Helal edin tabii ama dediğim gibi çok fazla ses geldiği için e, şöyle şu telefonu hemen kapatıyorum. Pardon. Abi yok, ben bugün video çekerken bayağı şanssızım. Neyse şunu da alıyorum abi, gördünüz. Hemen tık tık aldık bunları. Hemen şuna bir güzel bir artı basalım. Kaça basılıyor? on iki değil mi? Abi oyun bile kasıyor. O V I P parasından sonra bak. Oyun kasıyor şu an. Şöyle hemen basıyorum, geliyorum abi. Hadi abi dokuz. Abi oyun çöktü çökecek ya. Restart çekeceğim de hani zaten video bitti sayılır. O uğraşmak istemiyorum ama oyun uğraş diyor. Hadi abi on oldu. on bire bastık. Evet dostlar on iki olacak şimdi. Son. Tamam, çok güzel. Şimdi şuradan var mıymış? E zaten bunlar da varmış varmış tamam. Şu mu? Ee, şu. <clears throat> Bunu çıkartalım abi. Şunu takalım. Buna da şunu şimdilik takalım. Ve şuradan da şunu. Aa, şunları da açalım hemen abi. Evet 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 bastık, tamam. Şuradan da şunu taktık mı abi? otuz dokuz buçuk. Lan oğlum dur. otuz dokuz buçuk. kırk K oldu ezik çarımız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani neredeyse kırk K diyebiliriz bunu artık. Evet. Ezik çarımız, yaycımız daha doğrusu gelişmeye devam ediyor. kırk K oldu. Daha yapacak, yapılacak çok şeyler var.
Son kez anlatmama gerek yok herhalde. Discord'u söyledim. Ee, sponsorumuzu söyledim. Sonrasında çekiliş hakkında dedim ki yarın en kötü açıklarım dedim. Video izlediğiniz, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Çok fazla kesildi edildi falan derken ama yani beni gerçekten anlayanlar, sevenler zaten herhalde çok sıkıntı etmeyecekler diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın dostlar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to.